Ara diyor. Ay yanlışlıkla aramışım, durun. Yanlış oldu ya. Sorry. Özür dilerim. <laughs> Benim aşkım, niye inanmak istemiyorsun? Tamam ya, bir şey demedim. Benim. Benim olduğum fotoğrafı gördünüz mü? Tam aşık olacak kızsın. Ben on sekiz yaşım. Ciddi inandın mı? Umarım inanmamışsındır Jessica. Yapacağın işin senin bip. Özür küfür ettim. Sevolak mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Berkcan'ı hediyesini zorbalayacağım. Yılbaşı hediyesi yapmış bana, tamam mı? Ben dedim ki ay eziksin. Anladın mı kanka diyeceğim. <laughs> Bunlar nereden aklıma geliyorsa. Ondan sonra Berkcan'ın bu hareketimden sonra bana yapacaklarına bakacağız arkadaşlar. Daha doğrusu çevredeki insanların hareketlerine bakacağız arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız hemen like atıyorsun, abone oluyorsun, bildirimleri tümü yapıyorsun. Bu kadar. Ve diyorsun ki yani demek istiyorsun ki Beyaz Oyun kanalında sürekli videolar görmek istiyorum diyorsun. Yoksa ben terk edip gideyim mi buraları? Ne istiyorsun? <laughs> Dağları deldim tek başıma, çölleri aştım, bir tek ben elleri yendim kız başıma. Yanlış anlamayın ama isterseniz de anlayın. Sorry. Beyaz Oyun hiç kimse ama hiç kimse yıkamaz lan. Hadi geçelim. İlk başta Berkcan başlasın. Arkadaşlar şimdi Berkcan ekranını görüyoruz. Ben Noel Baba'yım diyor. O yardım istiyor. Ben bana yardım eder misin diyor. Sevime diyor. Noel Baba diyor. Noel Babacığım diyor. Sevime diyor. Bir şeyler yapacağım diyor. Bana yardım et diyor. Ama Noel Baba hala ben Noel Baba'yım diyor. Birilerine kaçırıyor. Burada ne oluyor? Neden kafanızın hepinizi bozuk anlamıyorum ki. <laughs> Sevim'in doğum günü yarım saate server'a girecek diyor arkadaşlar. <laughs> Biz izliyoruz sadece. Şu an ekran paylaşıyor benimle. Noel Baba sen bana yardım etmedin. Ağlama Berkcan. Niye ağlıyorsun şimdi? <laughs> T R'nin Noel Babası bile normal değil. Tamam dedi. Noel Baba tamam dedi. Okey arkadaşlar. Tamam dedi. Edeceğim mi yardım diye seviniyor şu anda. <laughs> Noel Baba kız mı oldu, bana mı öyle geldi? <laughs> Gel diyor. Tamam arkadaşlar. Biz şimdi sadece izleyeceğiz şu anda. Evi süslüyorum. Babam, babam, babam. Evi süslüyormuş çocuk. Görmüyor musun? Neden görmüyorsun çocuğu? Tamam. Noel Baba'nın ciddiyet şaka mı peki? <laughs> Noel Baba'nın ciddi duruşu şaka mıdır? <laughs> Dur bakalım. Ne olacak arkadaşlar? Ben de merak ediyorum. Noel Baba'yı zortlatma challenge aşkım. Sen iyi birisin. Tek taş mı alsaydım acaba? Ne alaka? Burada öldü mü bu çocuk? Yılbaşı kutlayacak ya. Teşekkür ederim. Sen de öylesin. Hayırdır, bir aşk mı doğuyor? <laughs> Burada bir aşk mı doğuyor? Bir lavlanıyor musunuz ne? Lav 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 sesleri geliyor sanki. Noel Baba ona hediye veriyor. Bu ne? Gerçekten bu ne Noel Baba?
Hediye. Hadi ya. Vallahi de. Vallahi de. Gerçekten mi? Ciddi misin Noel Baba? Gerçekten mi? Bu kim? Heh, ben girdim arkadaşlar olaya şimdi. Aşkım diyor. <clears throat> Hemen arkadaşlar şu anda trole başlıyoruz, tamam mı? Noel Baba ne tepki verecek ben de merak ediyorum. Daha evi süsleyemedim diyor. Of bu ne ya? Varoş. <laughs> Ne kadar kötüyüm. Bu mu yeni yıl hediyem? Pok gibi ya. Pok gibi Allah Allah. Lan milletin sevgilisi Pandora'lar alır. Yok süsleme daha iyi yeterli. Niye Noel Baba senin için mi süslüyor? Yoksa Noel Baba ile Berkcan sen mi oldular? <laughs> Ben de bir şey sandım ya. İki saatte sürpriz sürpriz diyor. Milletin sevi Bugatti alır. Bunun yaptığına bak. <laughs> Allah seni. Tabii bu bir troll arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz değil mi yani? <laughs> Ay bu ne? Özür dilerim. Dileme köpek. Dileme. Ne özürü? Özürü mü var lan bunun? Şuna baksın Allah'ım yarabbim cringe ya. <laughs> Kendimi İlayda gibi hissediyorum. İnsan bari Pandora alır yani. Bir şey olmaz. Ne olmaz babacık? Ee? Ha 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 fakir. Bu kadar hainliğe gelemem dedi, adam gidiyor. Ben o zaman gidem dedi. Noel Baba yapma ya. iki bin yirmi beş yılında da mı insanlar hakkında iyi niyetin kalmadı? Gidersiniz gidin be. Onları izleyelim. Gitsin boş ver. Teşekkür ederim hediyen için. Geri geldim. Ben çok güzelim. Bunu mu hak ettim gerçekten? Bu güzellikle <laughs> şu güzelliğe bakar mısınız? Tekrar geldi. Evet buradayım. <laughs> Ne sandın canım? Bıra- bırakıp gideceğimi mi zannettin önce? Ben güzele güzel demem. Güzel benim olmayınca. Özlü ses. <laughs> Ben de fakire zengin demem. Zengin olmayınca. <laughs> Bu arada Noel Baba bana sussun diye para verdi arkadaşlar. Oo Noel Babam, zengin babam. Şu an gıcık kızı. Ay çok mu zenginsin <laughs> Noel Bey? Lan ne oluyor? Sus karışma. O Noel Baba değil zengin. Zengon tamam mı? Zango. Sango aşkım. Sen de zor diye kalırsın orada. Noel Baba ile benim ilişki imkansız crush gibi arkadaşlar. Ama olsun, sıkıntı değil. Şaka mı yapıyorsun? Bütün para gitti. Üzülme Noel Babam, sen yine kazanırsın. Geyiklerin boynuzlarını. <laughs> Ay fakirledin mi sen? Sussun diyor diyor. Bütün paramı gittim. Ay fakirledin mi sen? Defol. İki fakir. Defolun buradan. Defolun. İki fazla fakir. Aslı gibi hepinizi rencide edeceğim <laughs> Selena'daki. Arkadaşlar ya böyle insanlar var ya. Size kusuyorum, haberiniz olsun. İki faz fakir kaldınız. Durun Noel Baba. Dur. Ben kendime iğrendim yani. Böyle insanlardan iğrendim. Kusasım geldi de. Biz paraya değil, para bize hizmet eder. Noel Baba. Kapış? Şimdi arkadaşlar Noel Baba Instagram'ını verdi. Şaka mı? Şaka mı gerçekten? Evet güzelim. Bu niye zoruna gidiyor ki onu anlamadım. Merak ettim, o yüzden verdim. Naruto'yla bir akrabalık bağınız var mı acaba? <laughs> <laughs> Komik değil. Ben komik buldum. Sana ne? Sana ne? <laughs> Bak gönderdiğim gifler çok kolay ya. <laughs> Ara diyor. Ay yanlışlıkla aramışım, durun. Yanlış oldu ya. Sorry. Özür dilerim. <laughs> Hemen ara falan, iyi misin sen gerçekten? Bu ne böyle? Arıyorum, bu benim <laughs> dedim arkadaşlar. Benim aşkım, niye inanmak istemiyorsun? Tamam ya, bir şey demedim. Benim. Benim olduğum fotoğrafı gördünüz mü? Tam aşık olacak kızsın. Ben on sekiz yaşım. Ciddi inandın mı? Umarım inanmamışsındır Jessica. Eğer inandıysan zeka seviyeni hemen sorgulamaya başla. Ben şaka yapıyordum. Kendine gel dostum. Buna inanılmaz. Yapacağın işin senin bip. Özür küfür ettim. Sevolak mı? on sekiz yaşında olduğuna emin misiniz? Emin miyiz beraber <laughs> yani? Yürü git dersini çalış. Kendine gel. Ben sana yapacağı bileyim. Ne yapacaksın? <laughs> Ne biliyorsun? Bilesin. <laughs> Ha bileyim mi? Ben de bileyim. Seni engelleyeyim. <laughs> Bana troll et. <laughs> Ben de bileyim ark. Berkcan banlandı. Çocuğu banladığım anda Berkcan evden banlandı. Selam. Ben de bileyim, seni engelleyeyim. <laughs> Selam, ne yapıyorsunuz burada? Ölülere yer var mı? Bu hayatta dirilere yer yok ki ölülere olsun. Aşkım. Yaş on A B. Ben, beni al dedim. Kimseyi almıyorlar arkadaşlar. Yok alamayız da yok gidin de yok şöyleyin de yok böyleyin de yok. Namına da şunun da da. Sus kız. Sus. Sen karışma. Mahmut gel ya, boş ver. Gidin buradan, bizi izlemeyin falan diyorlar. Bizim grubumuzu bozmayın. Ay papaşam. Ay papaşam. <laughs> Ne ya? Mahmutcuğum, sırtından mı bıçakladılar gerçekten seni? Beni de sırtımdan vurdular ama ölmedim Mahmut. Ay dilem. Maho öldün mü sen? Öldün mü? Sana bir sır vereceğim. Abicim niye selam verdiğim herkes bana sır veriyor ya? Gerçekten ya, gerçek hayatımda selam verdiğim herkes şey sır veriyor. Ver sırrı. Ver sırrı. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Oyunda bile sır veriyorlar. Bu kadar mı güvenilir bir insanım arkadaşlar? Bana yorumlarda yazar mısınız? Bana da aynısını dedi. Öyle mi kız? Bu adamın sırrı neymiş? Ha, değişim yapmak mı? Aman ne değişim. Ben mut. Ne mutu ya? Armut mu? <laughs> Armut mu kardeşim? <laughs> Bana neden bu kötü espriyi yaptırıyorsun sen? Ben de uzaylıyım, çok normal. Ben bir canavarım diyor. Ben de bir uzaylıyım, çok normal. <laughs> Berkcan gülüyor. Ben de Antarktika'dan geldim. <laughs> Hatta Yusuf Güney'in dediği buzullar arkasındaki yerleri gördüm ben. Okey? Ben uzayda cumhurbaşkanıyım. Dünyayı incelemeye geldim. Kimseye söylemeyin. Tamam bak aramızda arkadaşlar. Lütfen bak. <laughs> Aramızda kalmalı. <laughs> Bu kesinlikle aramızda kalmalı. Kimseye söylemeyin. Sakın bak söylemeyin. Bak lütfen bak ben biterim ya. Sır bu sır yani. <laughs> Maho oğlum bak Bakırköy'e yakınım. Atayım mı seni? Gel. Gel insanlık görsün gözün. <laughs> Bu ne yapıyor bilen var mı? Bu ne yiyip ne içiyor? Bunun annesi söyler mi bana yorumlarda? Ne yiyip ne içiriyorsunuz bunu evde de R P'de böyle davranıyor? <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşları bulduk ya. Aşkım sana yılbaşı sürprizim diyor. Ben Berkcan'ı zorbalamaya başladım. Puf veletçe. Bak kız gülüyor. Random atıyor. Çok saçma değil mi? Böyle tepki vermemesini bekliyorduk biz. Şu ışığım kadar eğri şu anda bu olay. <laughs> Kime dedi diyor. Veletçe. Bu ne ya? Bu kız uyumu. <laughs> Benim sev ya. Hiç tarzım değil ama kendisi. <laughs> Aşkım niye öyle yapıyorsun? Sus be, prenses misin? Tacını verelim sana. <laughs> Ay kız gülüyor. Bu ne ya? Millet seveni iPad alır. Bu bana yaptığı max gösteri yani. Onlar da premiumsuz. <laughs> Uy çok güzelmiş. Ok ok. Teşekkür. Yalan lan. <laughs> Yazık lan diyor. Buna mı yazık? Ama yazık lan derken dalga geçiyor, anladınız mı arkadaşlar? Velet hisler bunlar. Allah Allah. Ben seni seviyorum. Kız nasıl gülüyor? Seni seviyorum diyor, gülüyor. Ya gerçekten mi? Ne yapabiliriz? <laughs> Ben de kendimi seviyorum. Ben de kendimi çok seviyorum. Çok tatlı. <laughs> Ben senden soğudum bu hediyeden sonra. Bak Dilan Polat'a Engin Polat neler alıyor? Uçak indiriyor. Sen bana ne indiriyorsun ya? <laughs> Kız gülüyor. Bunu daha fazla göremem gerçekten. Yani katlanamıyorum yani. Kanka komik değil mi birini eziklemem? Birini eziklemem komik mi sence? Seni de ezikçe banlayacağım. Sonuçta burası etme ve bulma dünyası. Ne ekersen onu biçersin canım. Sen bunu ektin, bunu biçtin. Sıra komiklik sana geldi. Ne eziyorsun yani? Çok ayıp bir şey bir kere. Ben seni orada savunmanı bekliyorum yani. La abi gelin diyor. Durun arkadaşlar, Berkcan'ı izliyoruz şimdi. iki bin yirmi beşte herkes kafayı yemiş. Vallahi Allah sabır versin. Bundan sonra dua edeceğim diyor. Amin kardeş. Etmiyor muydun bundan önce? Bundan önce yoksa sen ateist...
Hadi arkadaşlar bu soruyu çözsün. <laughs> Bu çocuk duaya başlamış. Ama beddua edecekmiş Erdem. Senin psikolojik sorunlarını alır diyor Berkcan çocuğa. Daha hala canavarım falan diyor. Tek tek birbirine bağlar, değnek haline getirir. Sana onun sonu gelmiyor umarım. Gelmiyor. Get lan diyor. İyi bari. Şükürler olsun. Bak ben de dua ettim şu anda Erdem. Oldu mu lan? Oldu mu? Ay. Bazen de insana kendini bir şey zannediyor ya. Tüm zannetmelerinizin dışında hiçbir şey zannetmeyin kendinizi. Çünkü zan ettiğiniz gibi değilsiniz. Burada kavga var durun. Evet, zaten zan olarak kalacak sizde. İki velet diyor kavga ediyor diyor. Erdem senden iyi velet mi var oğlum? Bir bak etrafına. Ah, Berkcan kabak yapıyor şu anda. Veletlikle ilgili bayağı problemlerim var. Olgun olsan her gördüğünde velet mi dersin diyor. Marizina diyor. Doğru bu arada. Gerçekten doğru. Aynen kanka. Ben aynayım. Ben burada aynayım. Aynen kanka ben aynayım. Ben burada aynayım. Bana şu an baktıkça velet olmuş oluyorsun. Böyle susarsın diyor. Bu benim lafım. O ama o laf öyle değil. Ben senin aynanım. Ben de ne görüyorsan sen kendini görüyorsun. Beni izliyor sanırım Erdem. Doğrusu bu ablacığım. <laughs> İyi bir şey de görüyorsan kendini görüyorsun. Arkadaşlar Erdem'e dedi ki doğru sana baktıkça I Q seviyem düşüyor dedin. Ben nereye kavga ediyorsun, yapma ya etme. Kaçıyor yazık diyor Erdem'e. Bip malı diyor Erdem. Abicim ya erkeklerin kavga etme süresi iki saniye falan herhalde. <laughs> Sana ellemem bile o kadar değersizsin. Senden niye kaçıyorsun biliyor musun? Herkese osuruyorsun. Kokuyor yani. Git temizle bence. <laughs> Bu nasıl laf ya? Bari güzel bir laf çak ya. Erdem ben sana doğrusunu öğreteyim mi? Osurak gibisin, faydalısın ama gereksiz yerlerde çıkış yapıyorsun Erdem. Mesela böyle yapabilirdin. Ben sana buradan öğretiyorum, başka yerlerde kullan. <laughs> Bağırsağında bir problem var. O yüzden o kokudan kaçıyorsun sen diyor. Benim sözlerimi hazmedemedin diyor. Ay o yüzden bağırsağın... <laughs> Bu sana hediyem. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Erdem'i de tam kudutturduk ya. Nasıl olmuş diyor. Ben çok kötü dedim ya. Bu ne? Bir de bana diyor bip malı diyor hala orada lafları aldı ya Berkcan'dan. Velet ya. Git buradan. <laughs> İnsanları trollemek için neler yapıyoruz? İnsan selam verir bip diyor. <laughs> Çocuk selam veriyor, Erdem selam vermiyor. Getto. Getto abimiz Erdem. Ağlıyor belki. Ağlama ya. Neden ağlıyorsun? Sana selam vermek istemiyorum. Sen hediyeni vermiyorum. Niye öyle diyorsun? Sana yılbaşı sürprizi hazırladım. Of git ya.
Bak gibi olmuş. <laughs> Sevmedim. Sevmek zorunda değilim. <laughs> Brookhaven'da başka velet var mı diyor. <laughs> Hediyemi beğenmedin mi diyor. Daha çok çocuğun yanına yaklaşıyoruz ki arkadaşlar. Fark etsinler diye. Beğenmedim. Beğenmek zorunda değilim. Git. Get out. Get out. <laughs> Daha hiç kimse tepki vermedi bu arada ya. Kendi halimize gülüyorum ben. Çok güzel hazırladım. Ha ha ha. Galiba silmemiş diyor. Üf, Erdem yapma böyle şeyler ya. Vallahi kusacağım ya. Bu laf çakma değil. Öyle denmez o. Boklu diyor. Sen daha silmeyi öğrenememişsin. Bana mı laf çakacaksın diyeceksin. Tam olur ama yani olmuyor seninki. Of değil ya, fakir ya. Millet sevine Pandora alıyor. Senin aldığına bak. Erdem buradayken Erdem gülüyor. Öyle deyince ben. Şaka la diyor. Evet doğru söylüyorum. Neden tepki <laughs> gösteriyorsun? Mısır alacağım lan. Banlayıp ayrılacağım senden. Git buradan. <laughs> Berkcan'ın yerdeki haline bakın. <laughs> Oh, Brookhaven'da manitam beni aldatınca. <laughs> Berkcan'la dalga geçiyor bu. <laughs> Kavga da ettiler ya. Film oldu. Ha? Ya aşko sen bir kısa filmsin. Ben Oscar'lık bir sonsuz derecede izlenecek bir filmim zaten. Bizim hayatımız film. <laughs> Siz gelin arkadaş olalım. Çünkü şu Erdem'e çok gıcık oldum arkadaşlar. Onu banlayacağım. Onu banlayacağım. En de sonunda banlayacağım yani. Gelip onu arkadaş gibi yapıp arkadaş olalım. Masum kız yapalım kendimize. Arkadaş olalım mı? Aynen aynen. Sonra sev olacaksın diyor. <coughs> Erdem kendine gel aşkım yani. Sev sevmem ben. <laughs> Lütfen insan taklidi yapma. İkide bir bunu söylüyorsun. Galiba insan taklidi yapan biri varsa aramızda o da sensin Erdem. <laughs> İnsan neyin taklidini yaparsa onun lafını çok edermiş. Demek ki sen insan taklidi yapıyorsun. Onun lafını çok ediyorsun. Diyor ne haber mal diyordur. Berkcan geldi arkadaşlar. <laughs> O da gülüyor arkadaki de. Sus velet git de götünü sil diyor daha. Üf ya. Korkar benden, abisi olurum. <laughs> Yani laf çakacağım diye Erdem'in hallerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Sadece ben görüyor olamam değil mi? Erdem'i görebiliyorsunuz değil mi? Farkındasınız değil mi? Abinin elini öp gel diyor <laughs> Berkcan. Bip malı. <laughs> Film izliyorum yiyen. Aa o kız ona da mısır yermiş gibi izliyor. Seni banlarım, insanlara öyle konuşma. Erdem'i banlamak için yapıyorum arkadaşlar. Bundan güzel film çıkar. Hı hı. Birazdan senden de çıkacak. Ama kısa film. İki saniyelik film. Bekle sen. Tamam mı? Sen dalga geçmeyi göreceksin kırmızılıcığım. Git de laf sokmayı öğren. Ben sana sokayım bir tane. Sonra git.
Ya bu laf çakma değil ki bu kere. Bu bir yere seviyesizlik. Bir insanın annesini katarak bir şey söylemek bir laf çakma çeşidi değil, bir eziklik çeşitidir. Anlatabiliyor muyum? Neyse Berkcan'la bir şey konuştu arkadaşlar. <laughs> Anneni diyor bak. Bekle sen. Bekle bekle. Ben senin aileni falan karıştırmayacağım. Direkt sana gireceğim. <laughs> Bekle. Bu malı boş ver sen diyor. Ezik kendisi. <laughs> Arkadaşlar diğer tarafta da çocuk kendi kendine herkese velet falan diyor yani.
Arkadaşlar diğer tarafta da
Bilerek kışkırtıyor. Bir malı sen var ya, sen bekle oğlum, seni banlayacağım, bekle. Roblox kartımı alıp geliyor. B A M K Q M K M G L I. Tamam. Q M K M G L I, sen B G R Y A, sen bekle oğlum, seni bancam, bekle. <laughs> Roblox geliyor B Q M K M K Q L I. Oğlum oyunda bancam, bir daha bir daha Q oyuna giremeyeceğim. Giremeyeceğim demek istemiş. <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim canım. İşte bu vancam lafını yapmak için diyorsun ama Türkçe mi yapıyor? Oyundan bağladın mı şimdi? Bağladın mı lan şimdi? Bağladın mı lan? <laughs> Ne haber? Ne haber? Erdem ilahi sen çok komiksin. <laughs> Erdem'i nasıl ban? <laughs> O sepetle getiriyor bak, beni almaya çalışıyorlar arkadaşlar. Zor yani kimle dansa kalktığına dikkat et. <laughs> Benim dansıma ayak uyduramıyorsan benim karşıma geçme. Tamam mı canım? <laughs> Sevgilini banladım. Bip malı diyor. Ha? Ya manyak mısın? Berkcan <laughs> merkezde duruyor arkadaşlar. Gitti ya şu anda. Beni kandırmaya çalışıyor. Oradan seni kandırdığın I Q seviyesi düşük insanlara mı benziyorum Erdemciğim? <laughs> Beni izliyorsan buradan sesleniyorum. Bir daha Roblox'a giremeyecekmiş Sevim. Sevgilim bip malı diyor. Sen olayı gerçekten anlamıyor musun? Biz bir daha ne olduğunu çözemedin sen ya. Şaka mı? İnsanın en büyük hatası ne biliyor musun Erdemciğim? Bak bu da nam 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 diyor. Kendini akıllı sanmaktır. Sana da bay bay bu arada. <laughs> Al nam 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 sana da. Bak bu canavar da gelmiş, yaş altmış beş. Onu da alalım. Bizim ölü var ya o. Bizim ölü vardı ya arkadaşlar. Maho. Maho ölüsü. İstediği zaman canavar olabilen. Oh. Hadi canım sen de git. <laughs> Canavar iptal. Dur ya, anlamıyorum seni. Beynimi çıkarayım, aynı seviyede olak sonra konuşak olur mu diye. Erdem sen kesin beni izliyorsun. Seni seviyorum aşkım ama böyle yapma. Küfürlü konuşma, tamam mı? Ya bu da benim videolardan alıntı sanırım Erdem. Büyük ihtimal beni izliyorsun.
Büyük ihtimal beni izliyorsun.
Bu da benim lafım.
Bu da benim lafım.
<laughs> O öyle olmaz.
O öyle olmaz. Ben size küfür etmeyi öğretmiyorum bu arada.
Ben size küfür etmeyi öğretmiyorum bu arada. Bu arada Büşra Deniz kanalına kesinlikle abone olun arkadaşlar. Oraya çok güzel bir video gelecek. Hemen outro'ya koyuyorum. Bak şurada. Outro'da hemen yanına tıklayın, abone olun. Tamam mı aşkım? Bildirimleri tüm yaparsanız kanala girip çok mutlu olurum. Eğer böyle yaparsanız. Yani Büşra Deniz kanalını yarına kadar yirmi bin olursam okuldaki yeni kıza, ama bildirimleri tümünü açık yapacaksın. Hem bu kanalın hem onun. Okuldaki yeni kızım yeni bölümünü bir saat yaparım arkadaşlar. Hem de yılbaşına özel bir bölüm yaparım yani. Bana keyif vermeniz için aslında bu bir rüşvet değil arkadaşlar. Ben keyif alayım ki size keyifli içerikler üreteyim istiyorum. O yüzden hepsi. Sizi seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.